Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erdal. Bugün sizlerle birlikte Kulüp Brugge takımıyla arkadaşlar maçlara çıkacağız. on beşinci maçımıza. Kanala video geçmeden önce ve maça başlamadan önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. İlk önce bir kadromuza bakalım. Hmm, kalede Butelle, defans sağ bekte Regini, stoperde Masovic ve Engels, sol bekte Poulin var. Orta sahada Warmer ve Van Aken var, güçlü oyuncular. Sağ kanatta Refaelov ve sol kanatta Nakamba ve forvet ikilisinde Cagne Diatta var. Cagne çok güzel oynuyor. on beş golü var. Diatta da oyunları yeni girdiği için üç golü var. Evet, Olympiakos'la oynuyoruz arkadaşlar. Başarılar şimdiden. Evet. Maça ilk biz başladık. Van Aken, Engels, Butelle. Butelle bir pas hatası, Cardozo. Out. Maçın da o üçüncü dakikası. Butelle'nin hatası. Ama az farklı out'a gitti. Şimdi Van Aken, Nakamba ilerliyor. Paredes önünü kesti. Paredes, Nakamba. Nakamba şut şansı Paredes. Evet, bir vuruş savunma. Evet, bir vuruş direkten döndü. Kim vurdu göremedim ama. Kim vurduysa çok güzel vurdu. Göremedim. Elyounoussi. Elyounoussi direkt. Butelle hemen kullandık. Pas hatası ama Masovic. Poulin. Van Aken. Van Aken, Elyounoussi. Cardozo, Cardozo. Arabası mükemmel. Butelle de çıktı ama Butelle affetmiyor. Evet, Diatta. Nakamba'yı boş gördü. Nakamba ilerliyor. Nakamba şut şansı. Botia. Poulin. Poulin ilerliyor. Nakamba önünde. Evet, Paredes'i de karşıladı. Uzaktan bir şut denedi. Avuta gitti. Regini. Regini Nakamba'yı da geçti. Paredes. Paredes, Nakamba, taç.
Paredes. Paredes havalandırdı topu. Masovic kaptı. Evet, Masovic pasını verdi Mbaye Diagne. Diagne, Diagne gidiyor. Faul, tehlikeli yer. Evet, şöyle bir dokunsak çok bastık. Bir dokundum sadece şöyle ama çok bastık. Kulüp Brugge sıfır, Olympiakos sıfır. Hala evet, Diatta geldi ta defansa kadar. Masovic ileri oynadı. Ama ilk yarı sıfır sıfır bitiyor. yüzde elli dokuzla pas oynamışız ve yüzde kırk bir onlar oynamış. Arkadaşlar. Cardozo, Fortun, Paredes, Marin, Van Aken. Van Aken ilerliyor. Van Aken, Van Aken çok güzel gitti. Van Aken. Uzaktan şut deneyeceğim arkadaşlar. Van Aken olmadı. Evet, Paredes çok güzel çevirdi. Taca kadar gitti. Şimdi Masovic. Ansarifard onu karşıladı. Masovic. Pas Nakamba'ya. Nakamba, Nakamba, Nakamba mükemmel bir gol. Nakamba. altmış birinci dakika. İşte Masovic böyle getirdi bu topu. Nakamba'ya verdi. Nakamba uzaktan şut denedi. Çok güzel gitti. altmış birinci dakika. Fortun. Poulin kaptı. Poulin. Mbaye Diagne. Diagne. İki kişi arada mükemmel sıyrıldı Diagne. Vurdu olmadı Diatta. Kaleci kurtardı. Taç kulüp Brugge'un. Rushini. Diatta. İçeriye ortaladı bu topu şimdi. Bir vuruş Nakamba olmadı. Tekrardan Nakamba Paredes. Cardozo atak sürüyor. Poulin. Poulin! İlk maçı Poulin, ilk maç mükemmel bir gol. İşte Diatta böyle içeri ortaladı. Nakamba iki kez aldı ama atamadı. Paredes uzaklaştırdı. Cardozo bir pas hatası Poulin. Kaleci ileride yakalandı ve bu vuruşu gol oldu. Golden hemen on dakika sonrasıydı. Fortun.
Seba. Seba. Ansar, Ansari Fart güzel gönderdi. Poulin girdi araya. Tam Cardozo vuracakken Poulin girdi. Şimdi Refalo. Refalo. Pası Cagne. Cagne. Cagne gidiyor. Cagne vurdu Viana. Leali kaptı. seksen üçüncü dakikaya girdik. Evet, bir pas hatası Mbaye Cagne'yle. Cagne, Cagne gidiyor. Cagne, Cagne vurdu. Botia. Refalo. Bir vuruş olmadı. Top boşa çıktı şimdi. Nakamba, Nakamba içeriye çevirdi bu topu. Evet, bir vuruş, mükemmel bir gol diyebiliriz. Çok güzel. Rişini. Nakamba güzel çevirdi içeri. İşte pozisyon. İşte top birden boşa çıktı. Nakamba kaptı. Çizgiden çevirdi. Ve Rişini gol atan isim. üç sıfır, ikinci yarıda üç gol var. Artık maç bitti. Kulüp Brugge ikinci yarıda üç golü ard arda attı. altmış birinci dakika Nakamba. yetmiş birinci dakika Poulin ikisi çok güzel bir gol attı. Ruhini seksen sekizde golünü attı. Karşılaşma üç sıfır bitiyor. Evet. İlk beş sıradaki kişiler hala ortada. Evet, puan durumlarına bakalım. Hemen şöyle bakalım bir. Kulüp Brugge, yani biz kırk sekiz puanla lideriz. Hemen arkamızda Zenit otuz yedi puanla biz takip ediyor. Onun altında Kulüp Under otuz altıncı dakika otuz altıncı puan pardon. Ajax hemen otuz altı puanla dördüncü sırada. Averajlar biraz yüksek Kulüp Under'ın. Olympiakos yirmi yedi puanla beşinci sırada. Gent biraz bir yükseliş var, öyle gösteriliyor, yirmi beş puan. Porto'da da yükseliş var, yirmi dört puan. Feyenoord yirmi üç puanla sekizinci sıraya düşmüş. Slige yirmi iki puanla dokuzuncu sıraya düşmüş. P A O K aynı yerinde kalmış, eksi bir averajla yirmi bir puanda. Hemen şöyle gösterelim. on birinci sıra Bas. Biraz yükselme varmış yirmi puanda. Celtic'te yükselme var. Artı bir averajı var on dokuz puanda. Moskova ve Sporting Lisbon'da düşüş var. İkisi de on dokuz puanda, on üç ve on dörtte. Benfica'da yükseliş var on dokuz puanda.
Ludogorets on altıncı sırada on sekiz puanda. P S V Eindhoven on yedinci sırada on altı puanda. Aynı sırada kalmış. Rostov on iki puanla on sekizinci. Pra-, Praga on birinci, e, on bir puanla on dokuzuncu ve eksi on dokuz averajla on puanda Dinamo Zagreb yer alıyor. Evet, hmm, puan durumunu da aktardık. Arkadaşlar, bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Bunlar da bizim arkadaşlar skorlarımız. Hiç yenilgimiz yok. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmam, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.